Esselamu Aleyküm. Mübarek 3 aylar yaklaşıyor. Her bir harfi Kur'an'ın 100'le, 300'le, hatta 500'le ve hatta 1000'le çarpıldığı bu muazzam bereketli, feyizli, sevaplı aylar olan 3 ayları bereketle geçirmek istiyorsan çok güzel bir hatim programı hazırladık. Recep'te 5, Şaban'da 5 ve Ramazan'da 10 sayfa okuyarak bu hatim programına katılmak istiyorsan yorumlara adını, soyadını ve telefon numaranı yaz. Sana bu güzel programı çizelgesini gönderelim. Veya kanal açıklamalarının altındaki Telegram linkinden bize ulaş. Yine aynı şekilde çizelgeni gönderelim. Aynı zamanda mukabele tarzında bu programı YouTube kanalımızdan da takip edebilirsin. Allah bu mübarek ayların feyzini, bereketini, rahmetini hepimizin üzerine kılsın. Umum alemi İslam'a fereç ve fetihler nasip eylesin. Amin.